Gösterdim ama.
Arkadaşlar sakin olun. Sayın Genel Başkan.
Efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın üçüncü kez aday olamayacağı tartışılıyor. Eğer mecliste karar alınmazsa görüşünüz nedir acaba?
Siz beni dinlememişsiniz. O anlaşılıyor.
E, peki efendim, Sinan Ateş cinayetinde M H P'ye yönelik suçlamalara
Hadi. Hadi hadi. Ya hadi gel, gel işine bak hadi. Hadi işine bak hadi bak.
Alıyorum hemen.